Gerçekten yurdum insanı. Harikasın ya. Harikasın ya. Hayır, hayır, hayır. İyiymiş. Çok yaratıcı. Çok yaratıcı gerçekten. Eminim bulaşmayacaktır.
Da gayet iyiydi. Tunç Güner'i mi?
Evet.
Siz nesi oluyorsunuz?
Annesiyim.
<laughs> Allah'ım çok iyi ya. Tam benlik bir mizah değil mi? Hadi bak ağzı. Aa! Ya kediye ne yaptınız? Yazık hayvana ya. Çal keke çal. <laughs> Editler çok tatlı olmuş ya.
Elif nerelisin?
Vanlıyım.
Aşk mı para mı?
Gelsin.
O süper. O süper.
Ya çok şeker. Çöp edit mi?
Birader sen hayırdır?
O bıçağı götüne sokarım yalnız aslanım.
<gasps> Ay bir de yere yatıyor ya. Allah seni kahretmesin kız.
Gerçekten inanamıyorum.
Ah!
Gerçekten inanamıyorum.
Abi bir şey değil mi ya? Gerçekten inanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum chat.
Gerçekten inanamıyorum.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Ya tamam izliyoruz zaten.
Burayı terk et. Burayı terk et, ananın amını sikerim.
Bu ne abi?
Kaç defa düşeceğim söyler misin?
<laughs>
Bu kız beni sever.
O ses Twitch'e katılmıştır. Chat. <laughs>
Abi niye bizi tenha tenha yollardan götürüyorsun, sikeceksin mi?
He sikeceğim, ne olacak?
Tam üstünde hu neler, tam üstünde hu.
Aa!
Sen ne diyorsun lan yavşak? Bekle geliyor. Bekle.
Abi! Welcome to Turkey. Hoş geldin Türkiye'm. Canım Türkiye'm. Gerçekten ne kadar nezih, ne kadar medeni. <laughs> Bir tanesi sanatını konuştururken ötekisi oradan haince bir hakarette bulunuyor. Abi. Üf be. Üf be. Saçındaki o turuncuyu seveyim senin.
Allah senin belanı versin PCD'cim. Hele ismine bak hele, Tenno. Lan manyak, bu ne anlama geliyor biliyor musun? Gerizekalı.
Ne anlama geliyor?
Puh, şerefsiz.
Teno ne anlama geliyor? Kürtçe'de küfür.
Bir de ismi Tenno'dur.
Tell you. There literally is nothing in here. Literally nothing. Nothing! Nothing! I'm looking everywhere.
Abi. Abi o neydi? O neydi? Bir dakika, çok korkunç. Ne çıktı? Aa! Aa!
Literally is
Abi sincap mı?
everywhere.
Aa, çok korkuyorum. Göremiyorsun ki. Ya göremiyorsun ki. Neyse. <laughs> Anti korona dayı paketi. Rıdvan abi kendini boydan dezenfekte edebilir abi. Şöyle zıplayarak böyle böyle baştan.
Bu çocuk Amerikalı olsaydı beğenirdiniz değil mi?
Yemin ederim bu ben. Bak cidden bu ben. Bunu ben bugün repeatledim. Dayıyı şey yapıyorlar. Ya ne özür dilerim saçma, Rıdvan abi kendi böyle espriler yapıyor ya. Deli misiniz?
Chesterfield.
Ben bilmiyorum oğlum, hangisiyse söyle, şu mu?
O Chesterfield, Chesterfield.
Şu mu la?
Chesterfield.
Bak amına koydum seni, put musun lan?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Amına koydum seni, put musun lan?
Ne diyor ki? Ne diyor ki? Ne diyor? Anlamadım. Ettiği hakareti anlamadım adamın. Put mu?
Misin? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kilitlendi.
Abi çok mantıklı çünkü dışarıdan gelenler eğer ağızlara maske takıyorlarsa bulaşmıyor. Yani ben bu Türkiye'nin ruh sağlığını futbol konusunda çok merak ediyorum.
Oğlum
Cidden yani maç konusunda ruh sağlığı.
Ver lan bunu yapacağım. Ver bunu yapacağım. Sen onu onunla yap, ben de sana götümü vereceğim lan.
Onu onunla yap, ben de sana götümü vereceğim lan.
Yani artık yani ne diyeyim ki yani.
Gel gel gel.
Abi.
Hayatım.
Abi. Yemin ediyorum, bak yemin ediyorum böyle bir şey benim başıma gelsin. Ben o adamı var ya, gerçekten var ya yani. <laughs> Diyor chatte. Döverim abi. Müh mü. Ben burada bir şey hissettim. Müh. Tamam hadi zaten kötü bir editmiş. Nereden buldum onu da bilmiyorum ama.